Hepinize tekrardan merhaba. Bugün telefonlarda nasıl şarj olunur onu göstereceğim. Evet, ilk önce ilk önce böyle açık şeyler de varsa onları kapattırın. Tamam, ışığını da kapattırın. Arka planda saklanan uygulamaları da orada basıp tutarak kapattırın. Sonra ayarlara girip dur, uygulamalardan değil. Pil ayarlarından herhangi bir şeyi kapatın, kapalı. Bakın, böylece kapatırın. Böylece hepsini kapatırın. Sonra buradan yenile tuşuna basıp geri gelin ve telefonunuzun şarjı yavaş yavaş dolacaktır. Ve buradan bir ekran döndürmeyi kapatırıp uçak modunu açın ve ee, kamerayla kapkaranlık bir tane resim çekin ve onu hemen ekrana koyun. Kapkaranlık, kapkaranlık böyle bir ekran görüntüsü koyduğunuzda şarjınız çok fazla yavaş bitecektir ve hızlı dolacaktır. Uçak modu olduğu sürece, açık olduğu sürece hızlı şarjınız hızlı dolacaktır. Ama şarjınız dolduğu zaman uçak modunu kapattırın, yoksa şarjınız hızlı biter. Tamam. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.